Merhaba arkadaşlar, ben Gürcan. Spider-Man Remastered'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Acaba bu bölümümüzde başımıza neler gelecek? Haydi hep beraber izleyelim. Haydi uçmaya hazırlan Spider-Man. Haydi yeni görev yerimize doğru gidiyoruz.
All units, we have a hostage situation involving a civilian bus.
Binadan binaya zıplıyoruz.
Report came in from Hamilton Heights.
Yalnız görüntü harika. Bir de biraz sis var havada. Vay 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 vay. Şöyle birazcık uçalım. <laughs> Oo, düşüyorduk tabii az kalsın. O farklı konu ama. Hop hop hop, çok güzel. Oo, bak şeye
Spider crisis coming through.
Hey, we're running another piece on Jefferson Davis, and it made me wonder, how's his son Miles doing?
doğru uçtuk.
Not good. I've been there.
Mary Jane'le konuşuyoruz şu an.
The loss is all you can think about.
He needs something to do outside of school.
Evet, güzel.
Maybe a part-time job?
Tabii birazcık apartmanlar arasındaki boşluktan ötürü düştük orada.
That's not a bad idea, but it has to be the right job. Something that makes him feel useful, like what he's doing matters.
Ama tekrardan düzeldik.
Kinda think you just described Feast.
Haydi bakalım.
MJ, that's perfect. I'll talk to May about it.
Eyvah eyvah.
That's what I'm here for.
Aa. Dur bakayım. Kim niye ateş ediyor ya? Aa. Dur bakalım.
Here's your stuff.
Hadi. Hadi. Ben sizi de anlamadım ha. Hop. Haydi bir olayı da engelleyelim tabii arkadaşlar.
There's a bomb in the truck. Gotta disable it.
Haydi. Aha. Haydi bakalım bir olayı da engelleyelim hemen. Yine bir şeyler yapıyorlardı. Yani bir şekilde engelledik.
Bomb in that truck. Gotta get it away from civilians.
Hadi bakalım. Nerede o? R1 R1. Heh.
Bet you 10 to 1 those guys didn't even have licenses.
Güzel. Başka bir yerde bir şey var mı? Şu an yok. Tamam. Güzel. Hadi. Çok güzel. Evet.
1034, officers are under fire.
Bir olayı da engellemiş olduk arkadaşlar yeni görev yerimize giderken.
Backup needed in Bloomingdale.
Biraz ekstradan çıktı ama <laughs> yapacak bir şey yok. Tabii ki de. Biz bir Spider-Man olarak tabii ki olaylara müdahalemizi hemen yapacağız.
Haydi gidiyoruz şimdi. Güzel. Çok güzel. Haydi bakalım yeni görevimiz nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum. Şu binaya doğru da bir atlayalım. Zıplayalım. Haydi. Güzel. Çok güzel. Haydi. Şimdi şuna doğru bir atlayalım bence.
Attention all units. Active robbery of an armored car.
Oo, bak.
Location is Monk Park. Over.
<laughs> Güzel. Hop. Oo, bak yine düştük ya. Çok güzel. Haydi az kaldı. Tabii şöyle bir gelelim bence. Heh. Burası ne?
MJ's hunch was right.
Burada gibi bir yer herhalde.
Place is crawling with demons.
Yine Kingpin'in adamları.
Gotta take these guys out, then have a look around.
Tabii ki. Ha, bugün buraları halledeceğiz.
还是不行。
Haydi bakalım.
让我试试。不，这是我该做的，让我来吧。
<laughs> Güzel. <laughs> Uuu, bak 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 sen şuna.
怎么那么久？
Uuu, gel bakalım.
快点，我们已经迟了。
<laughs> Dur. Oo, bak bak sen şuna. Hemen şu R1 R1'i alalım. R1 R1 yine. Hop. Güzel. Başka R1 R1 var mı? Oo, bana ha. Spider-Man'e. Eyvah eyvah. Hadi bakalım. Hadi. Oo, dur. Of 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 of. Hallettik gibi.
Okay, that's all of them.
Bakalım şimdi. Burada ne varmış?
Huh, they've been working on their power systems.
Şeyler olmuş. Dur bakalım. Şimdi şuradan gidemeyiz zaten. Heh. Şöyle gideceğiz şimdi. Muhtemelen.
Aa, dur. Yanlış yere gittik galiba. <laughs> Evet, dur. Ha, buraya geldik. Tamam. Hadi açalım şimdi. Heh. Aa, açılsana. Açıl.
Huh. High security lock.
Güzel.
They use these on banks, not recycling centers. Maybe if I can find where it gets its power from.
Hadi bakalım şunları atalım.
Huh. High security lock. They use these on banks, not recycling centers.
Yok. Ha, şöyle bir gidelim.
Maybe if I can find where it gets its power from.
Ne yapacağız peki burada? Şeyler yapacağız da ne yapacağımızı anlamadım ben. Dur bakalım şimdi. R3. Tam olarak nereye gidiyor bu? R3'e basıp onu göreceğiz. Dur bakalım şimdi. O zaman şu şeyi takip edeceğiz. Dur. R3. Heh, tamam dur. R3. Buraya geldik. R1, R1.
Looks like I could override the circuit.
Ha,
Need my electric webs.
burayı açtık. Güzel. Şimdi ne yapacağız peki? <laughs> Ha, bunu A mı atacağız şimdi? Dur. Hemen atalım. Dur hatta şey yapacağız. Yapalım. Şöyle. Elektroweb atalım.
Well, that did something. It looks like the circuits need a little more juice.
Ha, şey yaptık galiba. Aktif ettik. Tamam. Onu aktif ettik. Güzel.
Bir de
Gotta find a junction box.
şurada şey yapacağız. Tamam. Şuradaki şeyler de var. Onları da bir aktif edelim. R3'e basacağız. Dur bakalım.
Uh-huh.
Heh. Bunu da yaptık. Güzel. Sonracığıma bunu da aktif ettim.
There. Looks like the circuit's still stable. Maybe there's another junction box close by.
Güzel. Şimdi bunu aktif ettik. Dur bakalım. Yani şurada var. R1, R1, R1'i alacağız. Başka bir yerde var mı? <laughs> Dur. Aa. Buralarda da şey yok. Oraya nasıl geçeceğim peki ben? Dur. Tamam. Onu şey yapacağız. Dur.
Gotcha.
Güzel.
Almost there. One more box should do it.
Çok güzel. Hadi bakalım şimdi. O zaman şuralardan bir yerlerden aktif edeceğiz onu. Bunu yaptık. Güzel. Şimdi diğer taraflardan da yapıyoruz. Ha, şuradan şunu aktif edelim. Dur. Güzel. Oo. Kapı açıldı, güzel.
That's it!
Birazcık zor oldu ama kapıyı açmayı başardık arkadaşlar. Çok güzel. Haydi bakalım.
Hadi bakalım, çıkacağız şimdi. Çok güzel. Şimdi şöyle bir yürüyelim. Dur. Buradan yürüyeceğiz. Muhtemelen diyecektim ki yürümeyecekmişiz. Herhalde. Dur. Tekrardan gidelim.
Oh, man.
Şuna bir bakalım.
Guns from Fisk's armory.
Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Oo, silah şeysi. Vay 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 vay.
These must be where they're planning to attack.
Burada başka şeyler var. Başka neler varmış?
All the paths originate from the same address.
Hemen araştıralım.
Lots of high-tech equipment.
Aa, değişik değişik materyaller var. Şuraya bir bakalım.
Explosives from Fisk's construction site.
Oo, patlayıcılar. Başka bir şey var mı? Burayı toptan yok etmemiz lazım yani.
Truck bombs?
Oo.
This is crazy.
Vay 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 vay.
This wasn't a gang war. The demons were stealing from Fisk to go after Mayor Osborn.
Şuraları açabiliyor muyuz?
Hey, did you find Lee?
No, but you were right. Lee's using this place as a front for the demons. Bomb making, gun running.
Hadi tekrardan şey yapacağız.
Oh my God.
Çıkacağız.
And it looks like they're planning another attack.
Aa, bir şeyler bulduk.
This time on Norman Osborn's campaign offices.
Mary Jane'cim.
Lee must have some kind of beef with Norman Osborn.
I found an address here. I think it's their staging area.
Hadi bakalım.
If I hurry, I might be able to stop them.
Be careful.
A da atamıyor değil mi? Ha, dur.
Yuri, it's me.
Make it quick. I'm busy getting yelled at by my boss.
Martin Lee and the demons are planning another attack, this time on Norman Osborn's campaign offices.
Dur bakalım.
Are you sure? We've had a lot of false leads in the past week.
O zaman dur bakayım mı?
Trust me on this one.
Got it. I'll get those campaign offices evacuated. But if you're wrong about this, you're gonna help me find a new job.
Heh. Heh. Oo, fazladan bile gittik. Dur.
Oo, dur. Hemen. Evet arkadaşlar, buradaki görevimiz bitti. Beni buraya kadar takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Akşam 19'da Last of Us Part 1'in canlı yayını var. Oraya da bekliyorum. Videomu kapatmadan önce de kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.